El kızı. Öz evladın gibi olur mu hiç? İnsanın böyle bir evladı olsa sevemez vallahi. Sinsi. Bir türlü düşemedim Mustafa'mın yakasından. Mustafa'm çok daha iyilerine layık. Ama ne yapacaksın işte. Neyse ya, konuşturma beni akşam akşam.
Konuş Ulviye. Konuş. Hazır dilin çözülmüş, konuş bakalım ne söyleyeceksin? Mustafa neyin daha iyisini hak ediyormuş söyle.
Yok kızım, sen beni yanlış anladın.
Kızım mı? Ben sana şimdi gösteririm kızımı. Yürü! Mustafa benden daha iyisini hak ediyor öyle mi? Bakalım kim neyi hak ediyor, yürü!
Hanımım ben öyle bir şey demek istemedim.
Senin ne demek istediğini ben gayet iyi anladım.
Yalvarırım yapmayın.
Kes sesini Nazlı! Yürü. Madem kocam benden daha iyisini hak ediyor, sen de bunu hak ediyorsun.
Yalvarırım hanımım. <laughs> Atma beni sokağa. Ben bu saatten sonra nereye giderim, ne yaparım?
Onu benim dedikodumu yapmadan önce düşünecektin Ulviye Sultan.
<laughs>